Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Yenimahalle Çakırlar Direksiyon Eğitim ve Sınav Güzergahını anlatacağım. Burası siz başlangıç noktanızdan başlayacaksınız. Arabaya bindiğinizde araçla ilgili sorulacak sorular da sorulacak arkadaşlar size. Araçla ilgili sorulacak sorular sorulduktan sonra sınava hazırsanız başla diyecekler. Başlamadan önce arkadaşlar muhakkak koltuğunuzu ayarlayın, emniyet kemerinizi takın, aynalarınızı ayarlayın. Daha sonra başla dedikleri zaman da sınavı 1'e alacaksınız, vitesinizi 1'e alacaksınız. Sola sinyalinizi vereceksiniz. Sol aynanızı kontrol ettikten sonra el freninizi indirip devam edeceksiniz. Şu an sola sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Orta şeride doğru geçtim. Devam ediyorum. Hız limitine dikkat edin. Limitimiz 50. 50'yi geçmeyin. Şimdi mümkünse kendimi sol şeride doğru atacağım. Müsaitse baktım. Evet, müsait. Geçtim. Sinyalimi de veriyorum tabii ki bu arada. Sinyalimi kapatmıyorum. Çünkü ben buradan sola döneceğim. Gördüğünüz gibi kırmızıya yakalandım. Kırmızıya yakalandığım için duruyorum. Ve bana yeşilin yanmasını bekliyorum. Arkadaşlar kırmızıda sakın geçmeyin. Hatta sarıda dahi geçmeyin. Direkt kalıyorsunuz. Şimdi buradan sola döneceğim için arkadaşlar kendimi mümkünse müsaitse orta şeride doğru atmam lazım. Orta şeride doğru atayım ki ben direkt devam edeceğim çünkü. Sol şeridi kapatmamış olalım. Yeşilin yanmasını bekliyoruz. Sol sinyalim açık. Kapatmıyorum sol sinyalimi. Evet, sarı yanacak. Vitesimi 1'e aldım. Ve devam ediyorum yeşil yandığı için. Dediğim gibi arkadaşlar müsaitse kendinizi orta şeride doğru atın ki daha rahat edersiniz. Solu kapatmayın yani. Geldim, durdum, sinyalimi de kapattım.
Şimdi durun ve kesinlikle kırmızı ışıkta geçmeyin.
Çünkü artık direkt gideceğim.
Şimdi durun ve kesinlikle kırmızı ışıkta geçmeyin.
Yine bana yeşilin yanmasını bekliyorum.
Şimdi durun ve kesinlikle kırmızı ışıkta geçmeyin. Şimdi durun ve kesinlikle kırmızı ışıkta geçmeyin.
Evet, sarı yandı ve devam ediyorum yeşil yandıktan sonra. Burada orta şeritte falan olursanız mümkünse kendinizi yavaş yavaş sağa doğru atın ki, sağ şeride doğru atın ki yokuş kalkışa gideceksiniz. Ben sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ediyorum. Müsaitse kendimi sağa doğru attım. Sinyalimi veriyorum. Sinyalim kapanmıyor. Evet. Yokuş kalkışa geldim. Gördüğünüz gibi dubalar var zaten. Dubaların sonunda doğru durdum. Vitesimi tekrar 1'e attım. Sola sinyalimi verdim ve kalkışımı gerçekleştirdim. Aynamı da kontrol ediyorum bu arada. Geçtim. Şimdi paralel parka gidiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen orada paralel park var. Yanaşıyorsunuz. Yine sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Burada hocaları indirmeniz lazım. Sağ sinyal verdiniz. Durdunuz. Burada küçük hatchbackler, hatchbackler diye ayrılıyor. Geldiniz burada durdunuz. Hocalarınızı indirdiniz. Buraya parkınızı yaptınız. Daha sonra park çıkışınızı yapıyorsunuz. Çıkarken muhakkak sola sinyal veriyorsunuz. Aynanızı kontrol ediyorsunuz. Ben kontrol ediyorum. Mümkünse orta şeride doğru geçiyorum. Çıktıktan sonra hocalarınızı alıp sol sinyalinizi çıkıyorsunuz ya. Hocalarınızı aldıktan sonra sol sinyaliniz kapanmışsa tekrar sol sinyalinizi verip devam ediyorsunuz. Evet, buradan tekrar devam ediyorum. Işıklara dikkat ediyorum. Evet, sarı yandı, hemen durmaya durdum burada. Sarıda dahi geçmiyorum. Bana yeşil yanmasını bekliyorum şu anda. Sarı yandı. Hemen hazırlığımı yaptım. Yeşilde de geçtim arkadaşlar. Yine devam ediyorum buradan.
Hız limitlerine dikkat edin arkadaşlar. Limitinizi aşmamaya özen gösterin. Maalesef aşarsanız yine kalıyorsunuz. Mümkünse bir sol şeride geçiyorum. Aynamı kontrol ettim. Sinyalimi verdim ve müsait olduğu için de bir sol şeride geçtim. İleriden çevre yoluna çıkacaksınız arkadaşlar. Buradan değil, buraya geçiyorsunuz. Bu taraf havalimanına gidiyor. Burayı geçtim. Bundan sonraki, bu dönüşten sonraki sağ dönüşe devam edeceğim arkadaşlar. Oradan sağa döneceğim. Sağ sinyalimi verdim. Müsaitse bir sağa doğru, sağ şeride doğru yanaştım. Gördüğünüz gibi İstanbul tabelasının olduğu yerden sağa dönüyorum. Bayağı uzun bir dönüş bu. Sağ şeridimi koruyorum. Burada dikkat edin arkadaşlar, biraz uzun bir viraj burası. Çok da hızlı gitmeyin. Devam ediyorum. Hala sağ şeridimi koruyarak gidiyorum. Çünkü buradan bir daha sağa döneceğim. Yine sinyalimi verdim. Batıkent Yenimahalle yazan taraftan tekrar görüyorum. Tabelayı görüyorsunuz. Batıkent Yenimahalle yazıyor. Buradan tekrar sağa dönüyorum. Yine hızınıza dikkat edin. Yine burası uzun bir viraj. Döndükten sonra mümkünse kendimi sağ şeritten kurtaracağım. Bir orta şeride doğru geçeceğim. Çünkü burada yolda daralıyor arkadaşlar. İleride. Geçtim. Sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettikten sonra geçişimi sağladım. Müsait olduğu için. Üçlü şeritten ikili şeride geçtiğim için de burada haliyle sağ şeritte kalmış oluyorum. O yüzden bir orta, o üçlü şeritteyken bir sol şeride daha geçmeye çalıştıktan sonra ikili şeride bağlanıyor burası. Devam ediyorum yine.
Mümkünse bir sağ şeride geçmeye çalışacağım. Sinyalimi verdim, aynamı kontrol ettim. Orta şeritten bir sağ şeride geçtim. Şeride geçtikten sonra da sinyalinizi kapatın arkadaşlar. Kapatmayı da unutmayın. Hatta bir sağ şeride daha geçmeye çalışıyorum. Geçtim. En sağ şeride geçtikten sonra sinyalimi vererek ve aynamı kontrol ederek yapıyorum arkadaşlar bunu. Şeride geçtikten sonra da sinyalinizi kapatıyorsunuz ve şu anda kırmızı yandığı için de bekliyoruz. Çünkü burada artık 25 metre geri geri yapacağız ve ondan hemen sonra da ani fren yapacağız. O yüzden sağ şeride geçtim ben. Yeşil yandı. Devam ediyorum. Sinyalimi verdim. Sağa doğru yanaştım. Gördüğünüz gibi dubalar orada. Burada 25 metre geri geri yapıyorsunuz. Sondaki dubaya kadar gidiyorum. Buradaki çizgide durup vitesimi geriye alıp burada da yanaşırken de sağ sinyalinizi vermeyi unutmayın. Kaldırıma vurmadan, sarı çizgiye basmadan diğer çizgiye kadar geldim, geldim, geldim. Dümdüz bir şekilde gelmeye çalışıyorsunuz. Geldim çizgiye, durdum. Sola sinyalimi verdim, kalkışımı yapıyorum. Aynamı da kontrol ediyorum çünkü artık bir sol şeride geçmem lazım. Verdim sinyalimi. Buradan ani frene gidiyoruz arkadaşlar. Hızınızı 30'da tutacaksınız. Hoca yap dediği zaman debriyaj freni aynı anda sertçe basacaksınız. Sağ sinyalimi verdim ani fren yapacağım için. Yanaşıyorum sağa. Hızımı 30'da tutuyorum. Geldim. Yap dediler. Debriyaj freni aynı anda bastım. Sertçe bir ani frenimi yaptım. Sağ sinyal vererek duruyorum tabii ki. Yaptıktan sonra sola sinyalimi veriyorum. Vitesiniz 2'de ise 1'e alıyorsunuz. Sol sinyalimi verip tekrar kalkışımı gerçekleştiriyorum. Devam ediyorum. Yavaşça kendimi emniyet şeridinden kurtarıp bir sol şeride atıyorum. Şeride geçtikten sonra da sinyalimi kapatıyorum. Daha sonra buradan arkadaşlar dümdüz devam edeceksiniz. Şu anda yeşil yanıyor. Yeşil yandığı için bir sol şeride daha attım kendime. Orta şeride doğru geçtim. Buradan ışıklardan dümdüz karşıya doğru devam ediyorsunuz. Buralarda kasisler var arkadaşlar. Dikkat edin. Birinci kasise geldik. Burada hızımızı düşürüyoruz. Yavaşlıyoruz. Kasisin üstünden yavaşça geçtikten sonra devam ediyoruz.
Yine ileride bir kasis daha var. O kasise doğru yaklaşıyoruz. Şeridimi koruyarak devam ediyorum. Evet, yine kasise geldim. Yine hızımı düşürdüm. Kasisin üstünden yavaşça geçiyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar yayalara, yaya geçitlerine dikkat edin. Yaya yola inmişse muhakkak durmak zorundasınız. Yayaya müsaade etmeniz lazım. Öncelik her zaman yayanındır. Aklınızda olsun. Kırmızı yandığı için yine duruyorum burada arkadaşlar. Yavaşça durdum. Evet, yeşil yandı. Devam ediyorum demiştim. Kamera kapandı arkadaşlar. Isındığı için telefon. Buradan devam ettim. Işıklardan geçiyorum. Evet, önümüzdeki ışıklara yaklaşıyorum. Işıklardan sağa döneceğim. Sağ sinyalimi verdim. Sarıya yakalandığım için durdum burada. Dururken arkadaşlar dikkat edin. Yaya geçidi çizgilerine de basmayın. O da bir kalma sebebi aklınızda olsun. Sağ sinyalim yanık. O şekilde bekliyorum. Açık şekilde. Bana yeşilin yanmasını bekliyorum. Evet, yandı ve devam ediyorum. Döndükten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi yaya geçidi ışığı daha var. Burada kırmızı yandığı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir daha duruyoruz. Kırmızının sönmesini bekliyoruz. Söndü ve devam ediyorum tekrar. Bu ışık dönüşlerde bu ışıklara dikkat edin. Geçerseniz kalırsınız. Şimdi arkadaşlar L park ve geri geri U dönüş alanına gidiyoruz. Geldim buradan. Sağ sinyalimi verdim. Buradan girişimi yapacağım. Dikkat edin. Yavaşça buraya giriyorsunuz. Sağ sinyalimi verdim. Buraya girişimi yapıyorum.
Burada gördüğünüz gibi L parklar var. L parkları zaten sağda görüyorsunuz. Numaralar var zaten 4-5 diye. L parklarınız, ben arkadaşlar bunları yapmayacağım. Hocalarınız size nasıl yapılacağını gösterecek. Burada L parklarınızı yapıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Sola sinyalimi verdim. Sola doğru döneceğim için geldim. Tekrar sağa sinyalimi verdim. Buradan sağa geçeceğim çünkü. Yolu kontrol ettim. Şimdi her şeyi yaptığımız için artık bitiş noktasına gidiyoruz. Sağ sinyalimi verdim. Mümkünse kendimi yavaşça sağa doğru attım. Kırmızı yandığı için duruyorum. Yeşil yandı. Dönüyorum. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir daha kırmızıya yakalanıyorsunuz dönünce. Yaya geçidi ışığıdır bu. Burada tekrar duruyorsunuz. Kırmızının sönmesini bekliyorum. Söndü ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi başlangıç noktasına doğru gidiyorum. Sağ şeritte olduğu için mümkünse sola doğru atıyorum kendimi. Sıkıntıya girmeyeyim. Tabii sola doğru geçerken de yine sinyalinizi veriyorsunuz. Aynanızı kontrol ediyorsunuz. Kasise geldim. Hızımı düşürüyorum. Yavaşça kasisin üstünden geçtim. Devam ediyorum. Başlangıç noktanız neresi ise Oraya doğru geliyorsunuz. Sağ sinyalimi verdim. Ben buradan başladığımı düşünerek burada geldim ve durdum. Sizin başlangıç noktanız neresiyse orada duruyorsunuz. Tabii sağ sinyal veriyorum. Sağımı kontrol ediyorum. Geliyorum, burada duruyorum. Durduktan sonra kontağı kapatıyorsunuz. Elinizi çekiyorsunuz. Vitesinizi de biri alarak öyle arabadan inip arabayı teslim ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.